Arkadaşlar size bahsetmiştim. İlk eşleştirdiğim zaman bu ikisinin hangi nasıl yavru çıkar diye söylemiştim. Maşallah. Ön kepez çıkmış. Şeytan tepe. Annesi bu beyaz. Babası da o gri. Maşallah. Bu soydan devam edeceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çıkar ortaya. Hadi yavruna <laughs> yem ver. Kuyruğunu yiyecek senin bak. Hadi babası. Hadi yavruna bir şeyler verin. Bana bakıyorsunuz. Hadi. Annesi <laughs> beyaz annesidir. Hadi bir şey ver oğluna. Oğlun mu kızın mı? Vallahi bilmiyorum. Bu tek çıktı. <clears throat> Bir tane yumurtası çıkmadı yani. Boş çıktı. Boştu yumurtası. Arkadaşlar nasıl? Güzel çıkmış mı? İyi üretim. Maşallah maşallah. İyi üretim olacak. Rengini de görüyorsunuz. Galiba şu babasından dolayı şeytan tepe <coughs> çıkıyor. Çünkü beyazlarda yok. Bu beyaz önce şu erkek beyazın eşiydi. Bunun da yavrusu bugün çıktı. Şimdi bununla ben bununla eşleştirmişim. Bu sinekli. Bu dişi, bu erkek. Bu beyaz da dişi, bu erkek. Yavrusunu kaybediyor. <laughs> Ha, böyle yan yana gelen. Yavru, anne, baba.
Ben buradayım ya diye vermiyor <laughs> yavrusuna. Tamam. Sorun yok. Evet. Bu da bunların annesi arkadaşlar. Maşallah. Nasıl güzel çıkmış. Evet. Babaları da bak şurada. Şu babaları. Evet. Onların babası da şu ayağında sarı var ya. Sarı boncuk. Oraya çıktı. Bu babaları, bu anneleri bunların. Git yavrunun yanına. Hadi yavrunun yanına git hadi. Aferin. Hı, eşinin yanına git. Fark etmez. İnşallah bu renk böyle kalır. Ben sanmıyorum ama bunlar beyazlanır. Evet. Bu da bunların annesi. Babaları da sürpriz bir şekilde size tanıtayım. Şu ayakları hani yakalarken ayakları yaralıydı. Şu ayakları iyileşti çok şükür, yavrusu bile oldu. Hadi git sen yavrunla çıkıt hadi. Hadi git yavrum. Hı. Bu babası, arkadaki anneleri. Maşallah. Ayakları da düzeldi. Çok şükür. <laughs> Eşini niye dövüyorsun eşek? Evet. Şu sepet kuyruk da yavruların üstünde. Lan Beşo nerede? Allah Allah. Beşo nereye gitmiş? Sen orada ne işin var Beşo? Senin hanımın burada tek başına. Neyse, bu erkektir.
Bizim bu Arap da dişidir, yavruları var. Bu da onun eşi erkeği. Bunun babası kepezliydi, taklacıydı maalesef. Limonluydu, öldü. Daha doğrusu kayboldu. Evet. Şu kepezli arkadaşlar. Bunu bir yerde yakalamıştım. Yabanilerin içinde. Eve getirdim, yavruları da oldu. Önce şuradaki dişiyle eşti. Nerede? Ha, şu dişiyle, bu kepezli. <clears throat> Yavruları büyüdü, öldü. Bu kaçtı. 3 ay sonra tekrar gittim getirdim. Bu ikisi de eş olmuş. İkisi de taklacı. Bunun daha eşi yok. Bu erkeğin de eşi yok. Bu erkeğin de eşi yok. Bu zaten Beşo'dur arkadaki. Bu da oğlu Beşo. Şu bıldırcın yumurtalarını buraya koyayım da. Bilmiyorum yavru olmuş olmamış. Hele bir inin aşağıya. İn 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 in. Kış. Hadi. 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 Hadi bıldırcın olmayın hadi. Hadi lan. Eşek herif. Hadi. Bu da çok kaçtı gitti. Aynı yere gitmişti. 4 ay sonra getirdim. Yavruları da oldu. Hadi bakalım. Hadi. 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 Şunun yavrusu da ha, burada. 2 tane. Aha. Bunun eşi de aha budur. Bu erkeğin eşi. Aynı renkte. Yavruları da bu. Bu da bizim yavru. Bu da bu siyah beyaz kimin yavrusu? Şunun yavrusu. Şu beyefendinin yavrusu. Tabii ki eşi öldü. Arka kepezdi eşi. Bu annesine çekmiş ama kepezli değil. Şu beyazı da yakalamıştım. Ha, bu bizim yavru, Beşo'nun yavrusu. Bunu da yakaladık.
Şunu da yakaladık. Ya bunların çoğu yakalamadır. Şu beyaz ortadaki bizim yavru, onun kardeşi de kaçtı. Taklaya girmişti. İşte bunun, dur yaklaştırayım. Hı. Şu erkektir galiba. Dişisi kaçtı. Bunun <clears throat> annesi bu beyaz. Babası da şu beyaz. Onları ayırdım tabii ki. Bak Beşo yavrusu, bu da Beşo babası. Bu Beşo, bu onun yavrusu, şu onun yavrusu. Ondan sonra şu onun yavrusu, Beşo'nun. Böyle işte arkadaşlar. Bu da Beşo'nun yavrusu. Şu dişidir. Avanoğlu'nun eşi erkeği, bak yavruları da burada. Bunu güzel bir eş yaptım. Önce bu ikisi eşti. İkisi uçtu uçtu uçtu. Size bir ara bir videoda demişim atmaca yedi. Maalesef atmaca yememişti. 3 ay sonra, uzun bir süreden sonra tekrar aynı yerine gitmişti. Sonra yakalayıp getirdim. Birkaç gün sonra da bunu getirdim. İkisini eşleştirdim. Bu ikisi şu an eş. Bu dişi, bu erkek. O da dişi, bu erkek. Hani böyle eşleri değiştirdik. Yavruları oldu. Hem bunun yavrusu hem o öbürlerinin yavrusu. E hadi git yavruna yem ver eşek eşek. Eşek o. <clears throat>